Efendim?
Bir ipucu buldum.
Evet.
Eve geliyorum, konuşmamız lazım.
Ay geldi, babam geldi. Babam sandım da.
Şirkete geçmelere gerekmiş. Ama az önce konuştum, birazdan gelirler. Merak etme yani.
Sonunda iyi bir haber.
Sen nasılsın bu arada?
Ben mi nasılım? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Kafayı yemek üzereyim. Sonuçta herkes her gün bir ceset görmüyor. Ben böyle büyüdüğümü falan zannediyordum. Güçlü biriymişim gibi sanıyordum. Halime bak.
Ne varmış halinde?
Ya yemek bile yiyemiyorum. Yemeden içmeden kesildim resmen. O görüntü böyle gözümün önüne geldikçe kanım donuyor. Neyse ya. Küçücük bir çocukmuşum yani. Onu anladım.
Kay bakayım. Sen hayatında ilk defa böyle bir manzarayla karşılaşıyorsun. Bu tepkileri vermen çok normal. Ki inan bana, senin yerinde başkası olsa o ben neler gördüm. Ayrıca bak yanında güçsüz, küçük, korumasız bir kızın hemen gözünü kapatmışsın. O da böyle şeyler görmesin diye. Bu ne kadar cesurca bir şey. Sen zannettiğinden çok daha güçlüsün Gökçe. Kendine haksızlık etme. Ayrıca bir baba olarak sana ne kadar teşekkür etsem az. Ece için yaptıkların çok kıymetli. İyi ki yanında sen varmışsın.
Sahildeyim.
Hadi içeride bekle. Gelirler birazdan.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Aynen. Değişen bir şey yok.
Bu fotoğraftaki adamı hiç gördün mü? Tanıyor musun? Yasemin, bu adamı tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Daha doğru düzgün bakmadım bile.
Baktım, tanımıyorum.
Seni kaçıran adam bu. Ahmet'in patronu. Ve büyük ihtimalle Ahmet'in katili de bu. O yüzden bir şey biliyorsan bana söylemen çok önemli.
Böyle ısrar edince cevabım değişmeyecek. Tanımıyorum dedim.
Hoş geldin. Var mı bir gelişme, bulabildiniz mi bir şeyler?
Yani bir şeyler bulduk sayılır da net değil.
Aç mısın?
Yerin bir şeyler. Ece nerede, odasında mı?
Kitap okuyor. Adem, niye bana hiçbir şey anlatmıyorsun? Niye ben bu kadar önemli bir şey başkasından öğreniyorum?
Nevin, bak yorgunluktan ölüyorum. Adam akıllı sor Allah aşkına.
Şu bulunan ceset Yasemin Hanım'ın kuzeniymiş. Hani bana anlattığın, onu kaçıran.
Ya bak huyumu biliyorsun, endişelenmeni istemediğim için.
Endişelenmemi istemediğin için mi eve kurşun yarasıyla geliyorsun? İşler bu kadar dallanıp budaklanmışken niye bana hiçbir şey anlatmıyorsun?
Ya üstesinden gelemeyeceğim bir şey değil biliyorsun.
Üstesinden gelemeyeceğim bir şey değil dedikçe işler daha kötüye gidiyor. Farkında mısın? Artık ben tehlike nereden gelecek kestiremiyorum.
Nevin benim işim bu.
Peki benim işim ne? Bütün gün evde seni mi beklemek? Yaralanma haberini mi beklemek? Ölüm haberini mi beklemek? Yıllarca bunu yapmadım mı zaten? Hani bunları geride bırakmıştık? Ha? Bu mu olacaktı yeni hayatımız? Ben yemeği ısıtmaya gidiyorum.